Arkadaşlar merhaba. Bugün babamla cezalı V S atıyoruz.
Evet, canlı yayınlarımızda size sorduk cezalar ne olsun diye. En fazla yorum gelen ilk cezayı açıklıyorum.
Limon.
Ee, birinci cezamız limon arkadaşlar. İki maç yapacağız. Ee, ikinci cezamız ne?
üç yüz yirmi beş U C.
üç yüz yirmi beş U C. Ee, oda kuracağız. beş dakika mıydı odalar? dört dakika mı süresi vardı?
dokuz.
dokuz dakika mı? Süre bitene kadar kim önüne götürürse, e, o kazanacak. İkimizin ekranda yansıttık. Burada tek olay şu, onu size öncesinde söyleyeyim. Ses kasamıyoruz ikimiz de. Bilgisayara görüntüyü verdiğimiz için ikimiz de ses, kas, ses kasmadan oynayacağız. İkimizin de ekranını göreceksiniz. Ben V S başlamadan söylüyorum. Ben yok oğlummuş. Aman o kazansın. Takipçileri Eymen'in yenildiğini görmesin falan dinlemem. Beni biliyorsunuz.
Ben de dinlemem.
Canlı yayınlarda beni izleyen arkadaşlarım çok iyi bilir. Ve Eymen'le V S attığımda yenebiliyorsam yenerim yani. Hiç acımam. Ee, bugün de yeneceğimi düşünüyorum. Limonu da Eymen'e yedireceğim.
Hı.
Bir de karne parasını güzel para topladı Eymen. Ee, karne parasından da bana güzel bir üç yüz yirmi beş U C yükleyecek inşallah.
Ben yük-, yüklemeyeceğim. Sen yükleyeceksin.
Emin misin?
Eminim.
Eymen'in avantajını biliyorsunuz. Arenada çok iyi.
<clears throat>
Ama biz de neyiz? Eskiyiz. Bizde tecrübe var. Tamam.
Tamam. Hadi o zaman V S'mize başlayalım.
Başlayalım mı? Haydi başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz.
Yani söylediğim gibi ses kasamayacağız.
Ses atmıyoruz.
Ses kasmadan oynayacağız.
Arkadaşlar limonla çok ekşi.
<laughs>
Biz bir tane yedik.
Evet.
O kadar ekşi ki.
Yenecek gibi değil.
Yani böyle oldum.
<laughs>
Çok çok ekşi yani. İnşallah ben yemem ya.
İnşallah. Hangisini kaybetmek istersin? Limon mu yemek istersin yoksa şey mi? Ee, limon mu yoksa U C mi? Saçlarım karışmış.
Ben limon yemek daha çok isterim. U C'yi almak çok isterim.
He, U C'yi alayım diyorsun.
Hı hı.
U C'yi kazanayım. Limon. Tamam, ilk V S'miz limon V S'si mi?
Hı hı.
Bu V S limon V S'si mi?
Evet limon.
Tamam, bu V S limon V S'si. Böyle kaybeden limonu yer. Ben anlamam.
Kaçta bitiyor?
Öyle ağzına attın mı da süre dolana kadar.
Bu, az durun, dur dur dur. Kaçta bitiyor?
Tam on dakika süresi var ya. Süre dolana kadar. Beyler ses kasmadan oynuyoruz.
Tamam hadi.
Bilginiz olsun. Tamam. Hadi bakalım.
Ses vermemize gerek yok.
Aynen öyle ses vermemize gerek yok. Vallahi ben anlamam abi. Çocuk mocuk dinlemem. Böyle dünya yok. Torpil de yok. Bir mi? Bu bir. Tamam. Bu bir arkadaşlar. Hemen silahımızı alıyoruz. Kendini patlatma var mı Eymen?
Yoo.
Yok mu?
Olsun mu? Dur. Ol, olsun mu?
Sen sen bilirsin.
Olsun mu?
Tamam olsun. Kendini patlatma olsun. Oo. Oo.
Dur.
Yok tamam tamam bir saniye. Orada beni biraz muhabbete tuttu. Olsun mu olmasın mı derken geldi vurdu. Gördünüz. Hile var aslında.
Tutmadı. Evet. Eymen. Hadi. Gel buraya. Gel buraya.
Ya.
Ben acımam abi. Ben öyle yok. Çocukmuş mocukmuş. Aa.
<laughs>
Silahsız yakalandık. Tamam. Sıkıntı yok. Silahsız yakalandık. Yoksa bizi vurma şansı yok biliyorsunuz.
Aynen aynen.
Yoksa bizi vurma şansı yok. Tamam. Demek ki ses kasmadığımız için bundan sonra silahsız değilmişiz. Oo, bu da güzel vurdu. Bu da güzel.
Canım mı? Dol.
Arada şu görüntüye bakalım da benim görüntü bazen donuyor.
Doluyor, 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 dol.
Ama hep aynı, aynı yerde misin yine?
Abi canımı dolduruyorum.
Yani bak beşinci eldeyiz hala aynı yerdesin. İyi daha böyle değil mi beyler? Haksızlık yok mu abi? Ya o çık da artık Eymen.
Ya canımı doldurdum.
Canlı doldur. Benim orada doldur. Gel de doldur.
Durdum.
altı el oldu anca çıktın oradan. Sen var ya. Gel buraya. <laughs> Vuramadım.
<laughs>
Az bir saniye ya. Bir saniye.
Kendimi patlatacağım.
Tamam var mı demiştik?
Yelek yok.
Tamam patlat.
Yeleksiz.
Tamam patlat. Sıkıntı yok.
Yeleksiz dünya.
Biz de onun silahını alalım. Nerede silah?
Uçurumun dibinde.
Tamam silahını aldık. Yat, yat. Yat aşağı.
Hayır.
Yat aşağı yat.
<clears throat> E, yat aşağıda.
Niye ya? Sana ne?
Tamam. Ben de yapacağım. Bot. Bot. Bot musun?
Bana bot dedi beyler. Valla ben bu lafı demeyecektim. Bu lafı demeyecektin. O gün onu yerken yüzünü çok merak ediyorum.
Sen
Hadi. Oo, kötü yedik, kötü yedik, kötü yedik. Yerimizi değiştireceğiz. Aa. Aa, çok kötü yedik. Aa. <laughs> Lan az bir saniye ya.
<laughs> Ya ya.
Az bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Bak gerçekten bu oyun böyle bitmeyecek.
Dur. Hı, aynen, çok
Öyle bir dünya yok. Ben şu an biraz ama ya şu ses kasma işi
Hmm.
çok tehlikeli abi. Çok tehlikeli. Ya ya bir vurabilsek.
Arkadaş az bir saniye, ben nasıl vuramıyorum Eymen seni? Ya tamamen ses kasmadığım için bak ciddi diyorum size ya.
Dur canım yok. Gelme gelme gelme.
Arkadaş ne alaka? Ne alaka? Yeniliyorum. Ne alaka?
Yat aşağı. Yat aşağı yat. Ağlama oyna.
<laughs> Gitti. Gitti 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 gitti. Az bir saniye, buradan döner mi? Bence döner. Ya bir el alsam az bir rahatlayacağım bir saniye. Gerçekten. Abi ekran yapma ya. Ekran niye yapıyor?
Hı?
Bakma ekrana. Ben yayın gidiyor mu diye bakıyorum arada bir. Ekran yapma. Öyle yok. Gel buraya, gel buraya. Heh. Gel buraya. Yat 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 yat.
Yakaladık.
Tamam döndü döndü. Döndü abi. Döndü. Daha çok, çok iyi vurdu. Vallahi çok iyi vurdu.
Ağlama oyna.
Tamam ben size şimdi ağlamayı göstereceğim. Hemen sen, sen oynayı. Ne alaka ya? Ne alaka ya? Gel gel. Gel. Oo. Beyler biz çok paslanmışız. Harbi diyorum biz çok paslanmışız. Ben samimi söylüyorum. Rahat yenerim diyordum ya. Tamam gel. Oo. Ya. Beyler taktiği gördünüz. Kapandım, üzerime doğru geldik. Çünkü şu an özgüven patlaması yaşıyor. Ama onun özgüvenini yıkacağız. Tamam gel buraya şimdi. Yat aşağı. Neredesin? Kaçma. Kaçma. Yat aşağı.
Canın kaç yok.
Canım yok. Öyle kaçmayacaksın. Gel buraya. Beyler ses kasmıyoruz. Ee, o yüzden tam anlayamıyoruz nerede ol- olup olmadığını rakibin. Ha, çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel abi.
Ya.
Döndürdük. Tamam döndürdük. Hiç sıkıntı yok. No problem. Oo. Bu eli vermeyecektik. Bu eli vermeyecektik.
Babalar sözünü tutar.
Sıkıntı yok. Ben iddia kaybedersem ben sözümü tutacağım. Sen de sözünü tut ama tamam. Sonra limonu yerken ağlamak yok. Çok ekşi ben yemem demek yok. Kaç bin kişi seni izleyecek baba. Olmuyor.
İşler biraz kötü gidiyor. Ne diyorsun? Hemen oyun odaklanınca da hiç konuşmuyor. Az muhabbet et de.
Yok.
Eymen.
Neredesin? Baba.
Eymen gördüm seni.
Neredesin? Ay gördüm ben.
Gördüm seni. Nerede gördün? Peki yok çıkarım. Yat aşağı. Bu işler böyle beyler. Rahat olun. Oyun bizde. Hiçbir şey bitmiş değil.
Aynen aynen.
Hiçbir şey bitmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil. Sadece rahat olun abi. Of.
Çok kötü.
Güzel. Evet, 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 evet. Bu taktik güzel. Bir sağdan bir soldan. Hiç beklemediği yerden vuracağız onu. Oo, güzel döndü abi. Bak buna gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. Buna yapacak hiçbir şeyim yok. Güzel döndü.
Hı.
Bunun yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi nerede? Böyle bir sıkıntımız var. Ses kasamadığımız için. Neredesin Eymen?
Sen neredesin?
Neredesin? Sen neredesin? Ya bir saniye ya.
Söyle. <laughs>
Abi. Oo. Bence şey yapalım mı bir dahaki süreçte? Bir yer belirleyelim. Eymen. Hep oradan oynayalım.
Yok.
Ama böyle ses kasmadığım için çok karışık oluyor. Sen soldan mı oynamak istiyorsun, sağdan mı?
Bana ne, bana ne? Bana.
Oo. Ah.
Blue team is in the lead.
Yandık, yandık, yandık. Yandık.
Reloading!
Tamam, canı bizden daha az. Lan nerede? Ya ne alaka ya?
Team!
Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Neredesin?
Beyler bu V S gitti.
With thirty seconds
İlk,
Aa, otuz
left.
ilk V S ne V S'siydi?
saniye kaldı. Limon.
Limon muydu? Beyler limon gitti. Yedik ya. Bunu...
The blue team's streak has
Aa, on.
Ya limon yemeseydim iyiydi.
been put to an end.
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on.
U C'yi alırdık, bir şey değil de.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oo. Kaybettik. Limonu kaybettik.
Allah hayır.
<laughs>
Al bakayım.
Nasıl yiyeceğiz şimdi?
Ne olarak? Yok edilmeye hazırlan.
Tamam sen sen yedir. Ver ağzıma. Hangisini yiyeyim? Küçüğünü ver, küçüğünü ver.
<laughs> Ya.
Küçüğünü ver ya, küçüğünü ver.
Yok.
Ama bu yenmez.
Bana ne, bana ne?
Tamam bir V S daha atalım.
Hayır.
<laughs>
Ya.
Ben bunu yemem. Bir V S daha lazım.
Bana ne?
Lütfen.
Bana ne, sen yenen zaten.
Eymen çok ekşi. Tamam. Bunu sen ye, ben sana U C alayım direkt.
Hı?
Bunu sen ye, diğer V S'yi sen kazanmış ol, ben sana U C alayım.
Gerçekten.
Evet.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> Yemin et.
Yok ya, öyle bir şey yok. Tamam ver yiyeceğim. Tamam hadi. Şimdi tadına baktım, aşırı kötü.
<laughs> Nasıl?
Hmm.
Az harbi acayip ekşi. <laughs> Harbi acayip ekşi.
Çok kötü. Çok kötü.
Harbi ekşi arkadaşlar. Ben de bir tattım.
Tamam.
Babamın B on ikisi gitti.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben gerçekten yenerim, rahat yenerim diyordum. O yüzden çok kasmadım kendimi. O zaman ikinci V S'ye geçiyoruz. Geçelim mi?
Geçelim. U C adını.
U C ödüllü üç yüz yirmi beş U C.
üç yüz yirmi beş.
Valla konu para olunca babamı tanımam. Şimdi ne olacağını göreceksiniz arkadaşlar.
Ben de babam kimmiş?
Ben gerçekten yenerim sandım ya. Ben o yüzden
Ben de dedim ki babam kimmiş mimmiş hiç umurumda değil.
tamam hadi bakalım. Hadi bakalım. Ama bir taraf belirleyelim, oradan oynayalım. Ortayla orası olsun.
Sağ. Sağ.
Sen sağdan mı oynamak istiyorsun?
Benim sağımdan sen
Tamam, solumdan. Sağ tarafla orta, tamam mı? Ben de solla ortadan. Tamam. Aynı yere denk geliyor zaten. Tamam.
şöyle.
Tamam tamam. Orası bir de orta. Tamam mı Eymen?
Tamam.
Beyler ses kasmadığımız için diğer tarafta olunca çok karışıyor. Arkadan ölüyoruz falan, gerek yok. Tamam. Kararlaştırdık ne olduğunu. Şimdi gelsin bakayım. Eymen'i tuzağa düşürdüm.
Team match, let's go.
Kabul ettirdim ona. İyi izleyin şimdi.
Ortayla sağ tarafta. Ha pardon. Özür dilerim. Ben yanlış yere gidiyorum. Hemen sağ dedim. Özür dilerim. Tamam. Geldim. Ha, neredesin? Pusmuyorsun değil mi bir yerde? Bak ben açıktayım şu an.
Hı.
Sen sağdan geldin değil misin? Oo.
Team has scored for the first time.
Aa.
Cover me!
Bu sefer bilmiyorum. Nasıl olacak? Oğlum nasıl oluyor ya?
Down! Reloading!
Eymen.
Hı.
Oyuna tam çok odaklandın da. Hadi bize de sohbet et ha.
Tamam.
Abi ne alaka? Abi bir saniye. Gerçekten şu yayını paylaşmayalım ha.
Bana ne?
Yok ben gerçekten çok kötü oynuyorum.
Alişa. Ben de onu.
Millet izleyecek diye mi panik yaptı? Ne yap? Ne alaka ya? Allah Allah, saçmalığa bakın beyler.
Hı hı.
Ama bunun rövanşı olacak. Gerçekten rövanşı olacak. Böyle bir saçmalık olmaz. Ben böyle yenilecek adam değilim. Koruma. Oğlum bu nasıl vuruşlar?
Spree for the blue team!
Baba bak kaşındın ama. Bak ne demiştin? Ben rahatça yenerim.
Ne demiştin? Evet ben gerçekten... Oğlum altı sıfır. Sen bile hayatında altı sıfır yenemedin. altı fark atamadın.
<laughs> Dur kendimi patlatacağım.
Bu ne böyle?
Git git seni.
Ya şu kendini patlatma işi olmasın. Ne alaka ya?
Tamam. Artık yok.
Ağlıyoruz şu an.
Hı? Babamdaki çaresizlik.
Sen şimdi göreceksin abi.
Hmm, göreceğiz.
Tamam şu bir. Başladık. Başladık. Net diyorum size başladık. Tamam. Okey.
Reloading!
Neredesin? Bak sağdan geleceksin ha. Oo.
Cover me!
Abi hiç şans vermiyor. Vallahi şans vermiyor. Bu çocuk.
Baba bak video ödüllü.
Hı.
Ben acımam dedim.
Reloading!
Tam şans verdim.
Şu an bak bazı izleyenler eminim benim hani belki saldığımı düşünüyor da bak gerçekten çare. Neredesin?
Dur. Canım dur.
Down! Reloading!
Baba.
Cover me! Reloading!
Evet.
Ya ne alaka? Az bir saniye ya. Az bir sakin oyna Sercan. Tamam odakla. Tamam arkadaşlar odaklanıyorum. Hemen o kadar odaklanmış.
Reloading!
U C deyince kendinden geçtin arkadaş.
Evet.
Ya, ya, ya kaskı kalmadı kaskı.
Blue team!
Ya şu video kaydını
<laughs>
bunu izleyenler yorum yapsın. Benim yapabileceğim bir şey var mı abi? Ama bunun rövanşı olacak. Söz veriyorum size.
The blue team's
Söz veriyorum size bunun rövanşı olacak.
Rövanş.
put to an end.
Bir daha yapacağız yani. Böyle, yok tam bugün değil.
Bir daha versin.
Başka zaman yine ödüllü cezalı V S olacak. Ben Barış ablayı pembe derken tamam ben artık cezayı çekeceğim de. Ama
<laughs>
ya, nasıl bu hale geldik ben anlamadım. Gerçekten şu an bu videoyu paylaşacağıma utanıyorum yani. Ben paylaşacağım.
Hadi.
Yani beni takip eden insanlar şu an diyecek ki Sercan abi ne biçim oynuyormuş diyecek. Ama alakası yok. Abi nasıl güzel oluyor ya.
Ben odaklandım.
Odaklandın ama biraz konuş.
Konuşuyorum.
Sesin çıkmıyor. Oyunu, o kadar oyuna odaklanmışsın ki.
Cover me! Down!
Ya duvar arkası oynamıyor mu? Beyler. Duvar arkası oynamıyor muyum ben?
The match is over.
Hep ben rushlamıyor muyum?
Blue team in the lead.
Bak şimdi bak. Kaydı izliyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bak çıktı duvardan. Bak nasıl vurdum. Gördünüz mü? Kaydı izliyorsunuz. Ben yorumlara herkes yazsın. Eymen duvar arkası mı oynuyor yoksa açık mı oynuyor? Hangimiz daha açık oynuyor onu yazın. Ben mi Eymen mi? Yazın abi. Ya öl be. İki tane eseydim be.
Baba.
Heh.
Burası gitti. Bak, U C işini şey yaparım.
Allah aşkına nasıl ölmüyor beyler?
Reloading!
Neredesin, orada mısın öyle?
Ve canım yok.
Benim de yok da. Yine kaçıyor. Eymen her zamanki gibi duvarı yalamaya devam etti.
Dur.
Heh, yat aşağı.
üç dakika var.
Yat aşağı.
Baba.
Hı. Vallahi bakacağız Eymen de ona. Gel buraya gel. Gel.
Ya.
Ben mermi değiştiriyordum. Pusmadım. Aa, insanlar gördü. Arkadaşlar gördünüz, pusmadım. Mermi değişiyordum.
Yat. Döner mi?
Tamam.
Belli olmaz. Hiç belli olmaz. Çantasının altına göre bu geldi. Hadi be.
Cover me! Reloading!
Sanki yenildik arkadaşlar ama yani bir şey demek istemiyorum şu an.
Gel.
Gerçekten sinirliyim.
<laughs>
Cover me!
Yani ben yani spikerin bu hale gelmesine gerçekten şaşkınım.
Baba ben odaklandım bak. U C V S'sini yapmayacaktım.
Vay arkadaş ya. Abi nasıl vuruyor? Gözünü seveyim ya. Ya kayıtları izleyin arkadaşlar. Bakın ya nasıl vuruyor. Neredesin?
Buyur.
Cover me! Reloading! Cover me! Fire! Reloading!
Mahvoldum. Ee, çıkmayacağım kutuya.
Cover me!
Kaç kaç? dokuzdan on sekiz. Oo bitti beyler.
Bir dakika var.
Ya bitti. Çeviremem ki abi buradan. iki dakika var. Nasıl çevireyim?
Down! Reloading!
Ya ses sorununu halledecek aslında ses kassam belki farklı olurdu.
Cover me!
Yok yani.
Değil mi?
Reloading!
Şey...
Cover me! Blue team in the lead.
Oo.
Reloading!
Oo, evlere şenlik. Hı?
Cover me!
Hı hı.
Ne? Ne dedin sen babaya?
Ağlıyorsun.
Şimdi ya. Ya arkadaşlar gerçekten az elimi ısıtsam yenermişim ya. Vallahi anca açıldım. Bak yemin ediyorum bu V S'nin rövanş bu V S'nin rövanşı olacak.
Reloading!
Tamam. Hem de daha büyük iddia koyacağız.
Ne?
Bakacağız. Daha büyük iddia koyacağız. O zaman görüşeceğiz Eymen. Ben yine şimdi elimden geleni yapacağım tabii.
Reloading!
kırk beş, kırk dört, kırk üç.
Tamam sen süreyi niye sayıyorsun ya? Sana ne? Abla ben yeni mi?
Down!
Niye benim psikolojimi bozuyorsun?
Cover me!
<laughs>
<laughs> otuz.
The red team doesn't have a lot of time left.
otuz.
Benim dikkatimi dağıtıyor arkadaşlar.
Reloading!
Cover me!
Değil mi? on.
Yenildik ya. Tamam oynamıyorum, bırak. Al şunu şuradan.
<laughs> Arkadaşlar yendik.
Ya, yenildik. Kabul ediyorum. Tamam yenildik. Cezamızı çekeceğiz.
Eline.
Senin de eline sağlık. Tebrik ederim. Ee, size şunu net söylüyorum. Bak şunu da buraya yazın.
Bunun rövanşı olacak.
Rövanşı olacak ve daha büyük iddia koyacağız. O zaman görüşeceğiz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.